Merhabalar, Temmuz ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakacağız. 7 Temmuz'da Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Tabii Uranüs bir jenerasyon gezegeni, dünyasal anlamda güçlü etkiler yaratan, toplumsal hayatı değiştiren, insanlık tarihinde çeşitli sıçramalara sebep olan gezegenlerden bir tanesi. Uranüs, Neptün ve Plüto bunlar. Tabii Uranüs'ün burç değiştirmesi bizim gündemimizin tamamen değişeceği anlamına geliyor. İşte Boğa burcundayken toprak elementindeydi. Bizim kaynaklarımızla ilgili çeşitli krizler yarattı. Ekonomik kriz sürecinden geçtik. Tabii Uranüs krizleri getiriyor ama aynı zamanda da aydınlanmayla ilgili, uyanışla ilgili, devrimle ilgili, gelişme ilerlemeyle ilgili de bir gezegen. Dolayısıyla para kazanma sistemleriyle ilgili, paranın yönetilmesiyle ilgili çeşitli yenilikleri hayatımıza getirdi Boğa'dayken. Şimdi İkizler Burcu'na geçiyor. İkizler Burcu hava elementinden iletişimle ilgili, hava dediğimiz gibi hava ulaşımıyla ilgili, belki uzay çalışmalarıyla ilgili. Yani havaya dair iletişime, etkileşime, haberleşmeye dair her şeyle ilgili, öğrenmeye dair, bilgi edinmeye dair her şeyle ilgili çeşitli gelişmeler olacağını ve bazı şeylerden vazgeçeceğimiz, çünkü Uranüs kesintilerle de ilgilidir, bize haber veriyor. Zihinsel faaliyetlerle ilgili İkizler Burcu ve Uranüs'te gelişmeyle ilgili demiştik, devrimle ilgili. Uranüs ikizlerdeyken tabii ilk önce düşünme biçimimiz değişecek. Bu da yeni ideolojik sistemlerin hayata geçmesine sebep olabilir. Düşünce kalıplarımız değişecek, öğrenme biçimlerimiz değişecek, okulla ilişkimiz, öğrenmeyle ilişkimiz, belki öğretmenlik mesleği bir form değiştirecek. Daha farklı şekillerde otodidaktik öğrenme tabii ki yaygınlaşacak. İşte online eğitimler yaygınlaşacak ve bireysel farkındalığımız tabii ki artacak. İnsanlar daha özgür bir şekilde düşüncelerini ifade etmek isteyecekler. Dolayısıyla da çok çeşitli düşünme. İkizler Burcu, değişken burç, çok çeşitli şekilde tarafsız düşünmeyi öğrenmek zorunda olacağız. Bütün düşünme modellerine, fikirlere açık olmayı öğrenmemiz gereken bir sürece giriyoruz. Tabii iletişim kurma biçimimiz değişecek. Daha bu özgür düşünce tabii ki yaygınlaştığı için bize fikirlerimizi bir yöne doğru yönlendirmeye çalışanlara karşı tabii ki Uranüs başkaldırı ve devrimle ilgili olduğu için herkes kendi fikrini daha güçlü bir şekilde savunmaya başlayacak. Dünyada tabii ki düşünsel çeşitliliğin zenginleştiği bir dönem olacak ve bilgiyi yayma. Bu ikizler, Uranüs ikizlerin gölgelerinden tabii bir tanesi, en önemlisi yanlış bilgiyi yaymak konusu olabilir. Emin olmadığımız, doğruluğundan emin olmadığımız şeyleri yaymamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Ama tabii kişisel olarak bu geçerli olabilir ama dünyasal boyutta En karanlık şey hızlıca yanlış bilginin yayılması olabilir. Başımıza dert olacak konulardan bir tanesi. Tabii Uranüs teknolojik gelişmelerle ilgili hava elementi demiştik. Hava ile ilgili her türlü konuda tabii ki teknolojik gelişmeler ivme kazanacak, hız kazanacak. Havada bir de Plüto var şimdi Kova burcunda. Uranüs ve Plüto'nun hemen Uranüs İkizler burcuna geçer geçmez Plüto ile bir üçgen açı yapacak ve neredeyse hiç tahmin etmeyeceğimiz mesafelere gidebileceğimiz uzay çalışmaları çok güçlü bir ivme kazanacak. Tabii ikisi de keşiflerle ilgili, jenerasyon gezegenleri yeni bir şey bulmakla ilgili. Dolayısıyla bizden çok uzakta olan dünyadan evrenin çeşitli yerlerini keşfetmekte bu dönemde söz konusu olabilir. Uranüs İkizler Burcu'ndayken okullar kısmı, zaten öğrenciler şimdi biliyorsunuz okuldan, dünyada pandemi süreciyle birlikte tabii bu uzaktan eğitim başladı. Tabii bu gelişmeler hemen bugünden yarına olacak gelişmeler değil. 7 yıllık bir süreç bu. 7 yıl İkizler Burcu'nda kalacak Uranüs ve Uranüs İkizler'den çıkarken de Satürn'e kavuştuğunda 2032 yılında gerçekleşecek bu. Büyük ihtimalle bizim artık okullarla bir ilişkimiz kalmayacağını düşünüyorum. Satürn bitişle ilgili, sonlanmakla ilgili çok farklı bir öğrenme modeline, belki de okula gitmemize gerek kalmadan iletişim modelinin bizim belki konuşarak olmayacak iletişimimiz. Zaten artık sosyalleşme biçimimiz çok değişti. Zaten sosyalleşmeyi de etkileyecek Uranüs'ün İkizler Burcu'na girmesi. Çünkü kesintiyle ilgili hem Uranüs hem Satürn kesilmek, bitmek, sonlanmak, uzaklaşmakla ilgili. Dolayısıyla bize belki de böyle normal bugüne kadar alıştığımız şekilde konuşmak tuhaf gelecek. Bugün tuhaf zannettiğimiz bir şekilde de iletişim kurmaya başlayabiliriz. Tabii kişisel olarak biz ne yapmamız gerekiyor Uranüs ikizlerdeyken? Bir kere yeniliklere açık olmamız lazım tabii ki. Yani açık zihinli, açık fikirli, yeni düşüncelere, yeni modellere açık olmamız gerekiyor. Zaten aslında açık derken İkizler Burcu meraklı bir burç olduğu için zaten hani doğası gereği açıklık var ama gölge taraflarından bir tanesi tabii kendi düşüncelerinin doğru olduğunu zannetmesi. Hatta sağlıklı öğrenmediği bilginin peşine gitmesi, onun sanki doğruymuş gibi kabul etmesi olabilir. Tabii dağınık zihin, beyin yorgunluğu olabilir. Tabii beyinle de ilgili gelişmeler söz konusu olabilir bu süreçte. Dağınık zihin bizim çok fazla yorulmasına, beynimizin, aklımızın karışmasına, kafamızın yorulmasına sebep olabilir. İkizler Burcu genel olarak gergin bir burç. Uranüs de gerilimlerle ilgili bir gezegen. Dolayısıyla zihinsel sorunlar söz konusu olabilir. Dolayısıyla bundan kaçınabilmek için de zaman zaman beynimizi, aklımızı dinlendirmemiz gerekiyor.
olabilir. Tabii ruhsal olarak meditasyonlar işimize yarayabilir bu süreçte. Zihni durdurmak konusunda, düşünceleri durdurmak yahut temizlemek konusunda çalışmalar yapabiliriz. Fikirlerimizi düzenleyebilmek için işte günlük tutmak gibi bir düzene sokmak şeklinde aklımızı, kendimizi yönlendirebiliriz, eğitebiliriz ve her türlü gelişmeye de açık olmamız gerekiyor. Yani Uranüs ikizlerdeyken bizim artık eski düşünce kalıplarıyla vedalaşmamız gerekiyor. Dünya çok başka bir yere gidecek fikirsel anlamda. Bizim de buna ayak uydurmamız gerekiyor. Kişisel haritalarımıza baktığımız zaman tabii ikizler, yay, balık ve başak burçlarında gezegen ve noktaları olanlar için tabii Uranüs bir elektrik çarpması gibi bir etki gönderecek. Yıldırım çarpması gibi. Çünkü daha önce karşılaşmadığımız bir şeyle karşılaşacağız. Çünkü uyanışın, aydınlanmanın, farkındalığın gezegeni, devrimin gezegeni Uranüs. Dolayısıyla hayatımızda bizim tanımadığımız bir enerjiyle karşılaştığımız için başka bir boyuttan, başka bir açıdan bakmayı öğreneceğiz olaylara. İkizler, Yay, Balık ve Başak burçlarında gezegenleri olanlar için özellikle. Ve bu tabii ki gezegenlerin temsil ettiği konular. Diyelim ki Güneşiniz İkizler burcunda olabilir ama o sizin ikinci evinizi yönetiyorsa mesela siz para kazanma modelinizi değiştirmeniz gerekecek. İşte üçüncü evinizi yönetiyorsa iletişim modellerinizi değiştirmeniz gerekecek. Yahut komşularınızı, arkadaşlarınızı değiştirmeniz gerekebilir. Dördüncü evse evinizi değiştirmeniz gerekebilir. Evinize daha önce uygulamadığınız bir dekorasyon modeli uygulayabilirsiniz. Uranüs her zaman çünkü denenmemişi denemekle ilgilidir. Yeni bir şey keşfetmekle ilgilidir. Kendinizde daha önce fark etmediğiniz orijinal bir tarafı keşfetmekle ilgilidir. Dolayısıyla Uranüs etkisi aldığınız zaman sizin bilmediğiniz bir şeyi hayata geçirmenizle ilgilidir. İşte 5. ev çocuklarınızla ilgili, 6. ev sağlık konuları, çalışanlar konuları, 7. ev ilişkiler. Eğer 7. evden bir Uranüs etkisi alıyorsanız mutlaka ki ilişki modelinizi yenilemeniz gerekiyor demektir. Daha önce bir rutininiz varsa o bozulacak anlamına geliyordur. Uranüs her zaman için rutinleri bozar. Sıradanlığa tahammülü olmayan bir gezegen. Dolayısıyla belki o 7. ev etkisinde eşinizle birazcık birbirinize özgürlük alanı tanımanız gerekebilir. İşte 8. ev krediler, borçlar olabilir. 8. evinizi temsil eden bir gezegene Uranüs etki yaptığı zaman ani para giriş çıkışları olabilir tabii hayatınıza. 9. ev hayata bizim anlamlandırdığımız ev, yaşam felsefemiz. Dolayısıyla bugüne kadar bildiğiniz doğrular değişebilir. Başka bir belki bir ideolojinin peşine gidebilirsiniz. 10. ev kariyer evi, eğer 10. evinizi yöneten gezegene Uranüs bir etki yapıyorsa özellikle kare, karşıt ve kavuşum açıları daha güçlü etki eder. İşinizi bırakabilirsiniz aniden yahut patronunuz çok farklı bir kişi olabilir bundan sonra. Sizin belki daha çok özgürlük tanıyan birisi olabilir. 11. ev dostlarınız, birlikte projeler ürettiğiniz kişiler olabilir. O çevreniz değişebilir yahut yeni projeler üretebilirsiniz. Toplumu ileriye götürecek işler yapabilecek projeler üretebilirsiniz. 12. ev gizli düşmanlar evi tabii. Orası belki birazcık inzivaya çekilmeniz gereken bir durum söz konusu olabilir. Kendinizi dinleyeceğiniz, birazcık kendinizi toplumdan soyutlayacağınız bir süreç olabilir. Tabii birinci ev ben evi, yeni projeler, hayata yeni bir bakış açısı yine geliştirebilirsiniz ve kendi kişiliğinizde, kimliğinizde keşfetmediğiniz yönler yine ortaya çıkabilir. Genel olarak haritanın 12 evini değerlendirdiğimiz zaman, tabii her zaman dediğim gibi bir harita bir bütün. Hemen Uranüs benim 10. evime geldi, işimi mi kaybedeceğim, işimden mi ayrılacağım ya da yeni bir iş mi bulacağım değil. O gezegene diğer gezegenler de hangi açıları yapıyor, onlar da önemli, yöneticilikler önemli. Ama genel anlamda tam kavuşum yaptığı zaman bir noktaya Uranüs ya da bir gezegen diyelim, 10. evin tam kaspına geldiği zaman bir değişiklikle karşılaşacağınız kesin. Ama bu bir yumuşak bir geçiş olabilir haritanıza göre ya da çok sert, daha sizi şaşırtacak bir etki de olabilir. Uranüs'ün hayatımıza getireceği yenilikleri sağlıklı bir şekilde karşılamamızı diliyorum tabii ki. Tabii Türkiye'nin haritasına baktığımız zaman bizim İkizler Burcu'nda ayımız var. İkizler Burcu 29 derecede ayımız. Tabii ki şimdi 0 dereceden girdi ve neredeyse 7 yılın sonunda bizi güçlü bir şekilde etkileyecek. Çünkü 7 yıl sonra kavuşacak, ayımızın üzerine gelecek. Daha önce ne olmuş Türkiye'de? Ayımız jenerasyon gezegenlerinden bir etki aldığı zaman Uranüs'ten diyelim. 1949 yılında seçim oluyor ve 50 yılında ve halkı temsil ediyor ay ve bir halkın isyanı gibi düşünebileceğimiz bir seçimde çok güçlü bir etki gösteriyor halk, kendini ortaya koyuyor ve Demokrat Parti iktidarını getiriyor Türkiye'de. Bundan önceki Uranüs transiti İkizler Burcu'nda. Daha sonra Satürn ayın üzerine geldiğinde 2002 yılında AK Parti iktidarı gene bir halk devrimi olarak karşımıza çıkıyor ve 2032 yılında Uranüs ve Satürn ayımızın üzerinde kavuşacak. Demek ki Türkiye bu ikizler ayın üzerindeki transitlerden her zaman için bir sıçramayla geçiyor. Tabii bu bütün dünyadaki bütün ülkelerin haritalarındaki bu etkiler tabii ki sıçramaya sebep oluyor. Bizim de ayımız ikizlerden geçen jenerasyon ve toplumsal gezegenlerin etkileriyle bir sıçrama yaşıyor her zaman için. Şimdi 2032 yılı tabii ki çok önemli. Ayımızın üzerinde Uranüs ve Satürn kavuşum yapacak. Bakalım bizi nasıl bir uyanışla, nasıl bir sıçramayla test edecek. Tabii İkizler Burcu'nda gezegenleri olan dünyada liderler var. Onlara da bakabiliriz. Bir tanesi Donald Trump bunların ve o aslında Uranüs-Uranüs kavuşumunu yaşayacak. Uranüs şu anda insan yaşamıyla özdeşleştiriliyor. 84 yılda bir tamamlıyor ve daha önce Satürn'dü. İnsan yaşamını temsil eden iki Satürn döngüsüyle yaklaşık olarak 60 yıl kadar yaşanan dönemlerde Satürn temsil ediyordu. Şimdi neredeyse 3 Satürn döngüsü yaşıyoruz 90'lı yıllarda ama şimdilik hala Uranüs-Uranüs kavuşumları haritamızda bizim genel olarak 84 yıl ömrün sonuna denk geliyor. Tabii bilemeyiz, kimsenin hiçbir zaman ölüm tarihiyle ilgili bir benim şeyim yok. Aldığım eğitime göre, ekolüme göre ölüm haritalarına hiçbir zaman bakmıyorum. Ama Uranüs-Uranüs kavuşumları çok güçlü bir krize sebep olan dönemler insanın hayatında. Bu krizler tabii ki böyle hemen işte hastalık odur budur falan bir aydınlanmayla da ilgili olduğu için Uranüs hayatının dediğim gibi daha önce hiç deneyimlemediği, hayatında daha önce deneyimlemediği bir şeyi deneyimlemekle ilgilidir. Bu ne olabilir? Tabii siyasetten kopuş olabilir. Siyasette olmasaydı bu kişi siyasete atılıyor olabilirdi. Hani gibi gibi daha önce deneyimlemediği konular. 84 yaş aslında tabii ki ileri bir yaş ama 100 yaşına kadar da yaşayabilir günümüzde insanlar. 90 yaşında hala film çeken yönetmenler var gibi. Dolayısıyla Trump'ı güçlü bir şekilde etkileyecek bu transit ama 17 derecede Uranüs'ü. Dolayısıyla 3,5-4 yıllık bir süreç var hala önümüzde. Güneşi var İkizler Burcu'nda ve Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda. Dolayısıyla onun haritasında 3 tane nokta güçlü bir şekilde etkileniyor ve bakalım bize bugüne kadar göstermediği hangi yönünü gösterecek, onu göreceğiz. Çünkü kriz çıkarmakla ilgili de olduğu için Uranüs kendi krizini dünyaya yansıtacak pozisyonda bir lider şu anda göreceğiz. Türkiye'de de tabii Ekrem İmamoğlu bildiğimiz haritasına göre 13 derece İkizler Burcu'nda güneşi var. Aslında tabii şuna da değinmek lazım. Tabii İkizler Burcu'ndan Jüpiter geçti. Trump'ın haritasını tabii olumlu bir şekilde etkilemişti. İşte onun başkanlık sürecine denk gelmişti ama İmamoğlu'nun ise şu anda hapiste geçirmesine günlerine. Tabii Jüpiter sebep oldu diyemeyiz ama hani hep Jüpiter'i biliriz ya, böyle fırsatlardır, şanstır, işte önümüzü açar filan falan. Ama tabii ki bu sürecin ileriki zamanda onun için bir fırsat mı, artı mı, eksi mi ne getireceğini de bilemeyiz. Dolayısıyla Uranüs İkizler transitinde o da yaklaşık tabii 3 yıl sonraya denk geliyor.
13 derecede çünkü İkizler Burcu'nda Güneş'i. Onun da dünyaya katkıda bulunacağı bir dönemi olabileceğini bu sürecin söyleyebiliriz. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendiririz.